Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, oyuna yeni güncelleme geldi. Birlikte bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakacağız neler gelmiş diye. O zaman hadi başlayalım. İlk başta arkadaşlar ben şimdi bir şuradan Game Mode Creative bir geçeyim. Evet. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yeni madenler gelmiş. Şurada derin kayrak bakır cevheri gelmiş. Çok değişik. Derin kayrak demir cevheri, bakır cevheri gelmiş. Altın cevheri, derin kaynak altın kayrak altın cevheri. Çok değişik. Arkadaşlar yeni madenler gelmiş. Gördüğünüz gibi hepsi böyle derin kayrak diye. Değişik olmuş. Şunların bir şekillerine bakayım. Wow, güzel duruyor. Derin kayrak demir cevheri de böyle duruyor. Altın cevheri gelmiş arkadaşlar. Yeni. Bu da çok güzel. Bakır cevheri. Bir de bakır cevheri gelmiş. Ben şimdi arkadaşlar geleceğim buradan. Şuradan hemen kendimize bir tane netherite kazma alalım. Tamam. Daha bir sürü eşya var arkadaşlar. Ben size bütün eşyaları göstereceğim. Game mode Survival bir geçelim. Pardon. Game mode Survival. Ya Spectator geçtim ya. Game mode Survival. Ha. Ne oluyor? Ha. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir kırayım. Ne verecek? Aa, bu da yeni geldi değil mi? Ham altın verdi. Ham altın. Bunu kıralım. Buradan ham bakır diye bir şey geldi arkadaşlar. Bir daha. Bundan da aynısı geldi. Bundan ne geliyor? Allah Allah, ham demir diye bir şey geldi. O zaman ben hemen bir şey yapacağım. Game mode Creative bir geçelim. Arkadaşlar yeni şeyler geldi geldi geldi. Oo. Derin kayrak taşı, kırık derin kayrak taşı, cilalı derin kayrak taşı gelmiş. Damla taş bloğu, tüf, klaks, kalsit. <laughs> Değişik değişik şeyler. Oo, oo. Bir sürü şeyler var. Tomurcuklanan ametist. Aa, bir sürü blok gelmiş. Arkadaşlar şunlara bakın, yeni merdivenler gelmiş.
Arkadaşlar ham altın bloğu, ametist bloğu, ham bakır bloğu, ham demir bloğu, antik kalıntı, kömür bloğu zaten vardı. Tomurcuklanan ametist. Daha demin baktık. Aa, elmas cevheri gelmiş. Derin kayrak elmas cevheri. İnelim inelim. Evet, madenimiz bura. Göstereyim arkadaşlar. Adı da ametist parçası. Şöyle mor. Zümrüt gibi bir şey ama mor. Değişik. Çok güzel ama ya. Bunlar ne? Mum. Mumlar gelmiş. Aga resmen modlu mu oynuyoruz ne ya? Çok güzel. Yanabiliyor mu? Bir dakika. Envanterimi bir sileceğim. Aa, yanmıyor. Devam edelim arkadaşlar. Kurutulmuş su yosunu vardı galiba. Yeni zombi gelmiş midir? Gümüşçün ne ya? Vardı veya ben mi görmedim? He, bu ya en nefret ettiğim şey. Pardon arkadaşlar. Burada mumlar gelmiş. Başka bunlar vardı da. Manyetit. Çok güzel ya. Aa, burada. Ametist demeti. Büyük ametit tomurcuğu. Ortanca ametit tomurcuğu. Küçük ametit tomurcuğu. Bir tane daha bir şey gördüm. O neymiş? Sivri damla taş. Allah'ım ya, çok güzel şeyler gelmiş. Başka ne var? Büyük damla yaprağı. Yosun örtü. Spor çiçeği. <laughs> Şey. Buradan gelelim. Şurada şey olmalı. Evet, dürbün. Dürbün gelmiş oyuna. Abi efsane ya. Bunu şey yapabiliyor muyuz ki? Çok güzel. Bir şeyleri yakından inceleyebiliriz bununla. Çok güzel.
Arkadaşlar bu arada yeni eşyalar geldiği için yeni dünya açacağım. Yeni dünyada şey yapacağım. Bu mod, pardon mod değil. <laughs> Bu yeni dünyada hayatta kalmada bunları yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Almaya çalışacağız bunları. Craft yaparak. Craft oluyorsa tabii. Şimdi ben meşale alacağım. Hayatta kalma bölümü yapacağım yani arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle maden açayım. İninin. Hop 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 şuraya koy. Yanlışlıkla kırdım. Acaba o madene denk geleceğiz mi? Bakıyorum da denk gelmedik. Demire denk geldik. Demirler de değişmiş. Çok güzel aga ya. Gidiyorum hala. Obsidiyene geldik. Burada belki vardır. Şöyle bir kıralım. Demirler var. Bayağı bir obsidyen var burada. Demir. Başka nerede vardır? Allah, dünyanın sonu gelmiş. Abi ne oluyor? Ya yaratıcıda da mı ölüyorum? Ben bir şöyle game mode Spectator geçeceğim. Bulmaya çalışacağım arkadaşlar şöyle. Size de göstermiş olurum. İnşallah buluruz. Gördüğünüz gibi yeni bloklar madenlere gelmiş. Çok güzel ya. Görünmüyor. Ben burada bulacağımızı düşünüyorum. Aa, bu şey değil mi? Redstone mu? Bu redstone mu? Game mode Creative. Arkadaşlar bu redstone mu? Bir dakika. Şu bloğu bir alayım. Pardon. Bu redstone mu ki acaba? Kızıltaş cevheri. Bu da demir cevheri aynen. Şunun adı neydi? Derin kayrak taş.
Burada arayalım azıcık arkadaşlar. Acaba madende var mıdır? Ne haber creeper'lar? Aha bulduk. Altın. Altın cevheri. Çok güzel. Arıyorum daha. Aa, bakın arkadaşlar. Bakır cevheri bulduk. Bunlar maden, tamam. O zaman iyi bari. Hayatta kalma bölümlerimizde yeni seriye başlayacağım zaten. Madene inersek, bulabilirsek bulacağız. Ben birazcık daha aşağı ineyim. Çok güzel. Dur ben bir game mode Spectre geçeyim. Biraz daha arayalım. Burada kızıltaş cevheri var. Aa, şey var burada. Adı neydi? Yeni geldiği için adlarını unutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak. Bulabilme şansımızın çok olduğu bir yer gerekiyor. Bak burada mesela altın cevheri var. Redstone, kızıltaş cevheri falan var. Aa bak burada olabilir. Ama bunun orada bir yerde lav olsa burada olabilir mi? Şu an arıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bulamadık. Öbür bölümlerde hayatta kalmada oynayacağımız için ben yani bulacağımızı düşünüyorum. Şöyle bir game mode creative bir geçeyim. Bu da lazuli. Lazuli cevheri. Bu parlayan liken. Aa çok güzel. Kar gibi. What? What? Burada toprağın ne işi var? What? Abi toprağın ne işi var? Hiçbir şey anlamadım ya. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde biz bunu bir anlayalım. Anlarız ya. Abi ne işi var burada madende toprağın? Başka neler var? Neyse arkadaşlar, hayatta kalmaya başlayacağımız için yeni eşyalar madende craftlanıyorsa onları da craftlarız. Yeni eşyalarımız olur. Parlayan meyveler mi? Arkadaşlar daha bir sürü şey var. Ana! Çok güzel. Yeni yemekler geldi galiba.
Şuradan bir bakalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil işaretini açmanız gerekiyor. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.